Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yaylar. Aa, birisi sizden özür dileyecek sanki ya da bir pişmanlık duyacak. Belki de siz birinden, yani iki kişi var ve karşılıklı oturmuşlar ya da işte bir görüşme yapılacak. Bunlar bir taraf bir taraftan özür diliyor. Sanki böyle bir haksızlık yaptığını e, resmen söyleyecek yani. Ya da işte ben diyecek etkilendim bir şeyden ya da dinlemeden bilmeden e, sana haksızlık yaptım diyebilir. Bakın harfleri söylüyorum. Böyle bir toplantı, yani böyle oturulmuş bir şey. Bir yerde oturulmuş konuşulacak. S ya da şey olabilir, M ya da N harfi olabilir. Bu harfler bariz belli ve ikili bir zamanda bir konuşma yapılacak. Ama sanki bu, bu başkalarının da ilgili ya da konunun içinde başkaları da olacak veya başkaları da oraya dahil olacak. Böyle bir görüşme var. E, T harfi de çıkmış. E, valla bayağı bir şey var. Harfler var yani. Ama S ya da Ş, Ş de olabilir. Noktası varmış gibi bariz belli bir tarafta M ya da N. O da bariz belli. Böyle bir harfler çıkmış sanki. Hayatınızda bir paylaşım mı olacak? Yani bir e, ya bir konuyla ilgili bir herkes ortaklaşa fikrini söyleyip bir karara bağlanacak veya bir maddi, yani maddi bir şey olabilir, manevi bir şey olabilir. Otur, yani bu kişileri ilgilendirdiği için konuşulmak zorunda. Yani hani e, bu kişileri ilgilendiriyor ve e, onların vereceği karara bağlı. E, e, nasıl söyleyeyim? Bir e, ayak bacakları ile ilgili sorunu olan biri var mı? Sanki biraz böyle şey gibi geldi bu kişi. Böyle bir tekerlekli sandalyede oturan biriymiş gibi geldi. Ee, ya da bir, böyle birisi var sanki ya. Tanıdığınız biri de olabilir. Yani ayakları ile ilgili problemi ya da işte bir e, yani birinin desteğine ihtiyacı olan birisi var. Fiziksel anlamda söylüyorum bunu.
Sıkıntılı olduğunuz bir anda çok güzel bir haber alacaksınız. Belki iş arıyordunuz, bir iş teklifi alabilirsiniz. Belki bu iş teklifi eski bir iş yerinizden gelebilir. Daha önce çalıştığınız bir iş yerinden gelebilir ya da çıktığınız, ayrıldığınız iş yerinden tekrar teklif alabilirsiniz veya e, o yani eski iş yerinizden tanıdığınız bir aracı olur, başka bir yere girebilirsiniz. Sanki böyle bir e, o sıkıntılı olduğunuz bir dönemde güzel bir haber alacaksınız işle ilgili sanki ya da maddi anlamda sıkıntınız varsa destek alacaksınız belki de. Bazen böyle şey kendinize çok böyle yaylara pek yakışmaz ama çok kendinizi böyle mutsuz, huzursuz bir şey varmış gibi hissediyorsunuz. İçinizde bir sıkıntı varmış gibi hissediyorsunuz. Belki var, belki yok ama hani e, sanki böyle uzun zamandan beri böyle eski neşeniz yok gibi sevgili yaylar. Genelde yaylar hani keyifli insanlardır ama sanki bir şeyler var ve e, ya da başka yani kendinizle ilgili bir şey olmayabilir. Başkalarını düşündüğünüz için bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir e, şey çıkmış, sorun çıkmış. Yani işte tanıdığınız ailenizden birinizin birinin <laughs> evli, evlilikte problemi vardır, birinin başka bir problemi vardır, belki işle ilgili problem vardır ya da sağlık sorunu. Yani birazcık böyle e, başkalarını düşünüyorsunuz sanki. Baktığınız biri var galiba ya da bakmak zorunda olduğunuz ya da sadece sizin ilgilendiğiniz birisi var. Ha, belki e- evlisiniz, işte çocuğunuzun bir problemi var, siz sadece ilgileniyorsunuz ya da ne bileyim işte ailede kardeşleriniz vardır, siz annenizle babanızla ilgileniyorsunuzdur. Bir şeyi vardır, problemi, rahatsızlığı. Yani e, sorumluluk var üzerinizde biraz da. E, ya da işte dediğim gibi işte kardeşinizin olur, hani sizin değildir ama ilgilenmek zorunda kalırsınız. Birebir sizinle ilgili olmasa da sanki böyle e, o kişilere karşı şeyiniz var, mecburiyetiniz varmış gibi hissediyorsunuz.
E, kandırılma duygusu ya da kandırılmış olabilirsiniz. Belki de hayatınızda işte yeni karşılaşacağınız birisi varsa o kişiye karşı, hatta e, ne bileyim hayatınızda biri vardır. O kişiye karşı çok hani e, güvenmiyorsunuzdur o kişiye karşı. Gerçekten de yaşamışsınızdır bir şey ama. E, o, o onu bırakmak zorundasınız ya da bırakacaksınız yani. E, isteseniz de istemeseniz de bir şeyler olacak ve bırakacaksınız. Sanki o ilişki bitecek. Belki de bundan e, çıktınız böyle bir ilişkiden. Çünkü şey diyorsunuz, artık ben e, böyle dengesiz, tutarsız bir ilişki yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Belki de eşin, evlisiniz, eşiniz böyle bir bir şeyi bir şeyine tutmuyor yani. E şey de olabilir bu, hani iş anlamında da olabilir. Bir çalışıyor, bir çalışmıyordur. İşte ya da bir iyidir, sonra bir kötüdür. Böyle bir durum var sanki. Biraz denge dengesi bozuk birinin sizin de dengenizi bozacak gibi. Bir şeyle ilgili mücadele veriyorsunuz uzun zamandan beri. Atıyorum çocuk, bebek istiyorsunuz, çocuk istiyorsunuz. E, tedavi görüyorsunuz. Bunu amacınıza, bu konu neyse amacınıza ulaşacaksınız bence. Yani böyle e, tuttuğunuzu koparacaksınız ama mücadele ettiniz. Hemen olan bir şey değil. Sanki uğraşmışsınız. Veya böyle bir durumunuz varsa pes etmeyin. E, sonuçta istediğinizi elde edeceksiniz. Size e, bu konuda bir erkek yardım edecek. E, aniden biriyle tanışıp evlenme teklifi alabilirsiniz veya evlenme teklifi edebilirsiniz. E, kafanızda soru işareti varsa tanımayı deneyin. Hemen evet demeyin ya da hemen evlenme teklifi etmeyin. Yani böyle birazcık şey, e, yani etkilenecek bir taraf. E, yani bu çiftten, yani bu kişi iki kişiden bir taraftan diğeri çok etkilenecek ama sonrasında görünen gibi olmayabilir bu. Buna dikkat edin bence. Tanıyın. Yani hemen böyle bir şeylere evet demeyin bence. Umarım güzel bir hafta olsun. İnşallah güzel insanlarla karşılaşırsınız sevgili yaylar. Haftaya tekrar görüşürüz, olur mu? Hoşça kalın.